Büyük bekleyiş sona erdi ve Pokemon Legends Arceus bugün itibariyle çıktı. Ben Avustralya eShop'undan satın aldığım için dün itibariyle oynamaya başlamıştım. Dün akşam canlı yayında oyuna başladık. Biraz droplu, biraz sıkıntılı bir yayında ama eşlik edenlere tekrardan teşekkür ediyorum. Bir beş altı saat kadar ilerlettim oyunu. Biraz kendim de ekstra bu yan görevin de yan görevi olabilecek birkaç bir şeyleri de kendi başıma yaptım ki oyunda gerçekten bu tarz şeyler çok var. Birazdan sizle oyunu birebir bir on on beş dakika kadar oynayacağız ama öncesinde bir iki kelam edeyim ki bir yandan da bir ön değerlendirme, yani bir altı saatlik için e, ilk bakış, bir ön inceleme tarzında bir şey olsun bu video. Her şeyden önce beklentilerimin üzerinde çıktı. İlk altı saat için bahsediyorum tabii ki. Bunlar tamamen oyunun belki de yüzde on beşi için filan geçerli. Devamında e, beni neler bekliyor? Hayal kırıklığı olur mu? Sıkılır mıyım? Bayar mı? Tekrar düşer mi? Bunları oyunu tamamen bitirdikten sonra yaptığım inceleme videosunda bahsedeceğim. Şimdilik gayet güzel gidiyor. Tamam mı devam mı diye bir video yapmıştım yaklaşık iki hafta kadar önce. Orada demiştim ki ben tamamen bir Pokemon Trainer e, roleplay istiyorum. Onun bir simülasyonunu, onun bir kariyerini istiyorum demiştim. Şimdilik oyun birebir bana bunu veriyor. Yani git şunu yen, git bunu alt et, git şampiyon olmaya çalış filan değil. Sakin sakin Pokédex tamamlıyoruz. Oyun beklediğimden sakin başlıyor bu arada. Eğer siz de oynadığınızda bunu görürseniz hemen ya bu ne yavaş bir başlangıç demeyin. Bu sonuçta bir J R P G ve bu sefer gerçekten bir hikaye anlatma derdi var bize. Bu Hisui bölgesini bize bir tanıtıyor. İnsanlardan bahsediyor, insanların davranışlarını gösteriyor. Onlarla diyaloglara giriyoruz. Yani bize sıfırdan bir evren kuruyor gibi. Daha önceki Pokemon oyunları aslında bununla çok uğraşmıyordu. Hal, halihazırdaki evren bu sefer bu bölgede Pokemon yakala, dövüş, şampiyon ol işte ya diyordu aslında baktığınızda. Burada baştan bir e, temel atılıyor diyebilirim. Bu temeli de işte bir bir buçuk saatte anca atıyor. O yüzden bol diyalog, bol hikaye ilerlemesi, az aksiyon var. İlk bir bir buçuk saatte ama sonra sizi şu an gördüğünüz güzel de bir tepeye çıktım ki size biraz göstereyim. Ee, şu gördüğünüz güzel, gerçekten tam anlamıyla bir açık dünyaya bırakıyor. Ee, minik bir şeyler gösterdikten sonra al istediğini yap diyor. Oyunda merak edilecek çok şey var. Bu işte benim sevdiğim birisi. Yani bir şeyleri devamında neler olacağını merak ettirmesi bir oyunun önemli özelliklerinden birisi bence. En basitinden bu tepeye de çıkmışken bakın hiçbir bilgim yok. Varsa siz de yorumlarda spoiler'ı vermeyin lütfen. Sağ tarafta sallanan bir ağaç var. Kim bilir ne? Gece uyuyamayacağım ya. Şu an size videoyu yayınlamadan gece çekiyorum. Oraya şu an ulaşımımız yok. Bu binek Pokemon'ları göstermişlerdi. Muhtemelen onlarla bir şekilde oraya ulaşabileceğiz. O sallanan ağaçta ne var? Acayip merak ediyorum şu an. Şimdi gelin biraz daha oynayarak anlatayım oyunu. Şimdi zaten burası Jubilife köyünün hemen çıkışı. Yani arazi dediğimiz, bu açık alan dediğimiz yere geldiğimiz an Burası karşılıyor bizi. Burada hemen e, bütün yaptığımız incelemeleri ki gerçekten bu oyun yavaş yavaş ilerlediğiniz, bir Pokédex geliştirdiğiniz, Pokédex'i de sadece Pokemon yakalayarak değil, Pokemon'ların bir sürü ayrıntısını hallederek, bir sürü ayrıntısını inceleyerek tamamladığınız bir oyun olmuş. Mesela Bidoof için, Bidoof için benden e, tamamlamamı istiyorsa, yani bir şeylerim yani yetecek kadar değil de gerçek anlamda bir Bidoof incelemesini tamamlamam için yirmi beş kere yakalamam. yirmi beş Bidoof yakalamam. Bunu tam anlamadım. Heavy Specimen yakalamamı istiyor ama üç tanesini halletmişim bile. Galiba farklı ağırlıklarda yakalamamı istiyor. on beş kere alt etmemi istiyor. Yani dövüşüp öldürmemi istiyor. iki tane cinsiyette, yani hem kız hem erkeğini yakalamamı istiyor. Bir kere evrimleştirmemi istiyor. Bir tane de hikayede ilerledikten sonra açılacak bir görev var. Onu halletmemi istiyor. Sadece Bidoof için. Bütün Pokemon'lar için bu ayarda görevler var. Mesela Cyndaquil benim seçtiğim starter'ım. Onun Ember kullanımı için on yedi kere kullanmışım. Quick Attack'ı on sekiz kere kullanmışım ve iki satırı tamamen tik attırmışım bakın. Yani Cyndaquil'in araştırması şu an gayet güzel, tıkırında gidiyor. Bunu yakaladığım bütün Pokemon'lar için yapacağım. Böyle bir ana görevimiz var şimdilik ve bu gerçekten bir Pokemon Trainer'ı e, kariyeri gibi olmuş. Bu kısım güzel. Oyun çok aç-, akıcı. Yani gerçekten o kadar hızlı ilerliyor ki ya koşarak mesela abi şuna Poketop'u attım. Hemen gittim şuna da attım, ıskaladım. Şuna da attım. Hemen gittim şuna da attım. Onu da ıskaladım. Şuna bir daha attım. Onu gene ıskaladım. Bunu gene ıskaladım. Bu kaçıyor. Buna bir tane daha atıyorum. Tamam, ona bir daha atabildim. Ama buradaki kaçmış. Bu yakalandı mı? Ya bu kadar seri işte. Ya bu kadar seri hareket edebiliyoruz. Ha bu bir yerden sonra e, arcade'e döndürüyor bu oyunu biraz ama olsun, siz sakin sakin oynayıp simülasyon kafasında da oynayabilirsiniz. Mesela gizlenme mekaniği çok tatlı. Bunun arkasına geçip şöyle arkadan top attığınızda daha yüksek yüzdeyle yakalayabiliyorsunuz. Bu sakin sakin daha yüksek yüzdeyle bir şeyleri başarmanıza yarıyor. Mesela diğer e, neydi lan bu Pokemon'un adı? Starly ha. Starly'ler az önceki Starly'nin yakalandığını görüp can havliyle kaçtılar. Gayet mantıklı. Bir canlıymışçasına davranması açısından gayet tutarlı ve mantıklı. Şimdi bunun arkasına geçmeye çalışıyorum. Şurası arkası galiba. Zaten arkadan fırlattığımda bir, bir değişik bir efekt çıkıyor ortaya. Onu da fark edersiniz. Bunu da yakaladım.
Gizlice yakalama görevi var mesela. Sol üstte görüyorsunuz. yirmi kere gizlice yakalamamı istiyor Starly'yi. Ee, ben kaç kere yakalamışım? on altı. dört kere daha gizlice yakalarsam araştırmanın bir halkası daha tam anlamıyla bitecek. Ee, bunlar benim araştırma level'ımı arttırıyor. Yani şimdilik oynadığım kısımda önemli olan araştırmaya odaklanmak ve sizden istenen Pokemon ayrıntılarını tamamlamanız. Dediğim gibi burada o kadar çok e, ayrıntı var ki mesela Eevee yakaladım. Eevee'yi yirmi beş kere yakalamamı istiyor. yirmi kere fark etmeden yakalamamı istiyor. Eevee'nin kırk kere Quick Attack kullandığını görmemi istiyor. İster benim Pokemon'um Quick Attack kullansın, ister vahşi bir Eevee Quick Attack kullansın, fark etmez. Önemli olan bunu gözlemlemek. Bu açıdan sakin sakin oynanan çok tatlı bir oyun olmuş diyebilirim. Düşündüğümden daha eğlenceli. Mesela şuradan nereye örnek verebilirim? Ya şuraya Poketop, şuraya Pokemon atacağım. Bu Pokemon bu ağaçtakileri toplarken ben gidip şu Luxray'e top atabilirim. Denk getiremedim ama bekleme yok. Animasyon yok. Oradaki toplama animasyonu tamamlansın. Sonra gel buradaki Pokemon'u anca atayım gibi bir şey yok. Her şey hızlı hızlı, takır takır. Dışarıdan loot'umu yapıyorum. Buraya Pokemon atıp ağacı lootlattırıyorum. Buradan Pokemon'a Poketop'u atıyorum. Oradan o loot yapıyor. Buradan Poketop'u bunu yakalıyor. Derken çatır çutur ilerliyorsun işte. Hemen bir savaş ekranını görelim. Mesela Ponyta yakalamıştım. Ponyta gelsin savaşsın şununla. Seçtiğiniz Pokemon'u vahşi Pokemon'un kafasına attığınız an savaş sekansı başlıyor zaten. Bidoof Ponyta'yı görünce korkudan kaçtı mesela. Mesela burada lootlanacak bir şey de var. Pokemon'u bu loot'a fırlatıyorum. O kendi gidiyor lootluyor. Şu Buizel'e bir Bidoof atayım. Bunlar hemen savaşmaya başlasın. Bu agresif olduğu için kaçmayacak. Savaşacak ama üç level. Ve bir quick attack kullandı. Niye? Niye? Çünkü agresif. Şimdi bazı move'ları masterlayabiliyorsunuz. Yani ustalaşabiliyorsunuz. Ustalaştıktan sonra o move'da Strong Style veya Agile Style seçebiliyorsunuz. Bakın. Hiçbir şey seçmediğimde hemen şu tarafta gördüğünüz üzere Power kırk, Accuracy doksan. Eğer Strong Style seçersem Power elliye, Accuracy yüze çıkıyor. Ama şuradan da görebileceğiniz üzere hız sıralamasında aşağıya düşüyorum. Yani seçmediğimde bir Bidoof, bir Buizel, bir Bidoof, bir Buizel'ken Strong Style seçtiğimde bir Bidoof, iki Buizel, bir Bidoof, iki Buizel gibi devam edecektir muhtemelen. Yani gücü seçersem hızdan feragat ediyorum. Ama Agile stili seçersem hız e, Güç otuza düşüyor. Accuracy aynı kalıyor. Hızla da pek bir değişiklik yok. Yani benim ekstra hızlanmama şu an yaramıyor Agile Style. O yüzden neden seçeyim? E, Strong Style seçer, ağzına bir tane vururum. Size göstermek istediğim esas bir şey, bu sefer savaştaki saldırı animasyonlarına kasmışlar. Gerçekten güzel yapmışlar. Acayip hoşuma gitti. En dandik saldırılardayız şu an. Pokemon'ların ilk seviyeleri genelde en dandik saldırılar var ama rollout bile o kadar güzel gözüküyor ki. Bakalım görelim. Yani şu rollout'a bakar mısınız? Benim bayağı hoşuma gitti. Şaka değil. Şimdi Buizel tekrar bir quick attack yaptı. Kaçma. Ben bir rollout daha yapıyorum. Bu güzel ama animasyonu bir daha görelim. Ve yendik. Zaten üç level'ı bir zahmet yenelim. Açık dünyada dolaşmaya devam ediyorum. Şuradaki loot'a Pokemon fırlattım. O lootlarken ben etrafı gezmeye devam ediyorum. Bekleme yok. Bu bekleme olmamasına o kadar sevindim ki. Mesela şurada bir iki tane Starly var. Bunları bir gizli yakalayalım. Gizli yakalamak görev çünkü. Arkalarından arkasından fırlatırsam topu çok daha yüksek yüzdeyle yakalıyor. O yüzden şöyle arkasına doğru attım. Değişik bir animasyon çıkıyor zaten. Onu fark edersiniz. Yakalamışızdır. Yakaladık. Güzel. Bu kaçacak mı? Birazcık kaçacak gibi yapıyor ama tam kaçıyor mu? Ulan suya girdi ya. Girme ya suya. Attım abi kafana. Hop. Arkası dönünce anca fırlatabildim. Yakaladık mı? Suda boğulacaksın çabuk ki. Şimdi gene loot yapılacak. Oran beri dolu bir ağaç. Buna bir Pokemon fırlatıyorum. Sen onu lootlarken ben yoluma devam edeyim. Fırlattığım Pokemon otomatik bana dönüyor zaten. Yani ay gideyim kendim geri alayım. Mesela bunu buraya fırlattım abi. Ben bu tarafa koşmaya devam ediyorum. O loot'u halletsin. Ben de buna bir tane Poketopu fırlatayım. Hatta şuna da fırlatayım. Aynı anda. Bunu yakalayamadık. Bu kaçmadan bir tane daha atıyorum. Şansımızı deneyelim. Kaçtın mı? Yakalandın. Güzel. Çatır çutur Wurmple yakaladık. Çok iyi. E, Poketop'um on tane kalmış. Azalmış. E, araziden lootladığım şeylerle Poketop'u belli bir yere gitmeden, crafting masasına gitmeden de yapabiliyorum. E, oyun buna izin veriyor. altmış iki tane Apricorn'um, yüz otuz tane Tumblestone'um var. Bunlardan hemen şöyle otuz tane Poketop'u daha yapayım. Şöyle bakayım. elli dört Oran Berry, kırk dört tane Medicinal Leaf Leek var. Bunlarla biraz daha, zaten yirmi iki tane potion'um var. Bir on tane daha yapayım hadi, cepte dursun. Nasıl olsa kullanırız.
Devam ediyorum. Etrafı geziyorum. Loot varsa lootluyorum. İkinci Pokemon'u da fırlatabiliyorsunuz bu arada. Bakın. Bidoof burada lootlarken Starly burada lootluyor. Her şey o kadar seri ki. Çok hoşuma gitti. Oynanışın bu kadar akıcı tutulması çok şeye yaramış. Bir kere bütün ön yargıları kırdırdılar. Benim ön yargımı kırdılar bir kere. Benim açımdan önemli olan şey bu tabii ki. Bir savaş sekansı daha görelim. Artık kimi fırlattım? Fırlatmış olduk birini. Bir de ısırsın bakalım. Isırma animasyonunu görelim. Yanına gidiyor. Gökyüzünden dişler çıkıyor. Yani anca bu kadar yapmışlar işte. Bir de takılı görelim. Takılı en basiti zaten. Ama gene de uzaktan bir ayak çıkan e, double kick'ten çok daha iyi animasyonlar. Benim bir de gelişmiş üçüncü evrimlerin filan böyle büyük seksen doksan yüz vuran saldırılarını daha özenerek yapmışlardır diye düşünüyorum. Yani en azından umudum o yönde. Göreceğiz. Heyecanla bekliyorum oyunun o aşamalarına gelmeyi. Şu arkadaşa Ponyta'yı attım. Buna Poketop'unu attım. Ve yoluma devam ediyorum. Yakalansın yakalanmasın. Çok da umurumda değil. Yakaladık. Yani bunlar tamamen araştırma tamamlamak için. Ee, o kadar da kasmıyorum. Şuralarda lootlar var. Bir tane şuraya fırlatıp ben yoluma devam ediyorum. Bir tane de buraya. O da onu aldı. Bir tane de şuraya. Bu kadar. Misler gibi çatır çutur loot'umuzu yapıyoruz. Buradan bunu aldım. Buradan. Şimdi köye dönüp size köyle ilgili ayrıntılı bilgi vermekle uğraşmayacağım. Oralar zaten iş işin hikayesel kısmı, hiç gerek yok. Oyun esas burada dönüyor. Eğer şu gösterdiklerim ilginizi çekmiyorsa köydeki hiçbir şey ilginizi çekmez. O yüzden bilerek burada başlattım videoyu. Buraya odaklanın istiyorum. Sen onu lootlaya dur. Bunu da buna atayım. Bakın burada ne var. Dehşet bir Ponyta. Bununla savaşmayacağım tabii ki çünkü yüksek level bir e, alfaydı değil mi bunları size? Alfa Pokemon. Gözlerinin kırmızı olmasından anlıyoruz. Bunlar belki de özel görev sayesinde savaşmam gereken ve yakalayacağım Pokemon'lardır. Aa, yanlış yaptım. Gittim Poketop'u attım mesela buna. Pokemon mu bu?
Dün akşam biz canlı yayında beş saat kadar oynadık. Bu arada minik de bir bilgi vereyim. Ee, katıl özel şekilde ilk bölümü kanalda yayınladım. Yani yayın tekrarını yayınladım. Canlı yayınlar herkese açık ama canlı yayın tekrarları bölüm bölüm katıl özel şekilde yayınlanıyor. Neden diyecek olursanız daha önce başka video altlarında da başka her fırsatta insanlar soruyor. Neden işte en çok izlenecek videoları katıl özel yapıyorsun falan deniyor. Hayır, öyle değil işte. Yani sizin düşündüğünüz kadar basit değil. Bir serinin ilk iki bölümü, üç bölümü izleniyor. İzleniyor dediğimde kırk dakikalık bir gameplay videosu diyelim. Ortalama beş dakika izliyorlar abi. Yani tıklıyorlar da izlemiyorlar ki. Bu tık aldığı, e, izlendiği anlamına gelmiyor. Millet tıklıyor sadece. Eevee kaçacak mı? Koşu yoluna, koşu yoluna. Kaçma lan. Yavşak kaçtı. Tıklıyorlar. O kırk dakikalık video ortalama beş dakika izlenirse ben bunu izlendi saymam. Sonra bu ilk üç bölüm için geçerli. dördüncü, beşinci, onuncu, on beşinci bölüm hiç tıklanmıyor bile. E bu kanalda sadece sen yoksun. Sen seri olmasını istiyorsun da senin dışındakiler izlemeyince bu benim bayağı zararım oluyor. YouTube beni tamamen önermeyi bırakıyor. E işte insanlar böyle hiçbir şey bilmeden, anlamadan seri çekmiyorsun artık o yüzden. Seriler yüz, seri çekseydin izlenirdin. İzlenecek şeyleri seri yap, katıl özel yapıyorsun. Yok öyle bir şey. Ben seri çekmiyorum artık. Yani benim önümde iki seçenek vardı. Ya seçenek şöyle. Yani ben kesinlikle kanalda artık seri çekmiyorum. Bu kabul edilmiş bir gerçek olarak devam edecek. Bunu kabul ederek önümde iki seçenek vardı. Bir yandan ben loot'a devam ediyorum. Etrafı da göstermiş oluyorum. Ya hiç oyun oynarken tıpkı şu an yaptığım gibi mesela O B S'ten kayıt tuşuna bastım şu an bu videoyu çekmek için. Ya herhangi bir oyunu oynarken kayıt tuşuna hiç basmayacaktım. Ya da oynarken kayıt tuşuna basıp bunu katıl özel şekilde yayınlayacaktım. Katıl özel niye? YouTube'un algoritmasına sokmuyorsun. Özel ve gizli bir video gibi davranıyor sonuçta bunlar. Yani benim kanalımı etkilemiyor. YouTube bunları millete önermediği için <coughs> affedersiniz, bu algoritmaya da girmediği için YouTube benim izlenmelerimi düşürmüş olmuyor. Yani ya hiç yayınlamayacaktım ya da katıl özel yayınlayacaktım. E, katıl var kanalda madem, onu biraz daha ilgi çekici hale getirmek için böyle bir yöntem buldum. Zaten şu an katıldaki videolar da dehşet izlenmiyor ki. Orada bir izlenme kaygım yok. Ben sadece sunuyorum. Netflix mantığında. Bir oyunun tamamen oynanışını sunuyorum. Ee, sonra da duyuruyorum. Arkadaşlar böyle bir oyun oynadım. Oynarken kayıt tuşuna bastım. Sadece bu, yani oralarda edit yok, kurgu yok, hiçbir metin yok. Dümdüz oynarken video çekiyorum ya. Bu kadar basit. Şunlarla bir tane savaşalım. Bu sefer ponit atacağım. Suya ponit attım, neyse.
Ponyta'da ne var? Ember var. Aa, Double Hit var. Bir Double Hit'in animasyonunu görelim. Ha, bu statüs mü buymuş? Bak rollout ne kadar güzel bir saldırı ya. Tabi rock saldırı olunca aşırı vurdu. Double Hit ne ya? yüzde elli arttırmış benim şeyimi. Şimdi bunda şuna strong style vursam o zaman öldürür müyüz? yüzde elli daha çok vuracak. Bir de strong vuruyorum. E bir zahmet öldürelim, evet. Neyse efendim, demem o ki bu yüzden kanalda artık seri yok. İzlenecek videoları katıl özel yapıyorsun da demeyin. Ben seri çekmiyorum. Ben sadece oynarken kayıt tuşuna basıyorum. Bunları da YouTube'un algoritmasına sokmuyorum. Bu kadar basit. Çünkü gerçekten ortalamaya vurduğunda seriler asla dakika bazında izlenmiyor. Kanalı hep aşağıya çekiyor. Kanalı aşağıya çekecek hiçbir şeye ben yokum. Buradan konuyu neye bağlıyorum? Buradan konuyu canlı yayında bu oyunu tamamen oynayacağız. Yani canlı yayına eşlik ederseniz eğer bu oyunu hiç kaçırmazsınız. Bu akşam bu videoyu sabah saatlerinde yayınlayacağım. Bir aksilik olmazsa. İnternetim biraz problem çıkarıyor ama inşallah düzelirse videoyu yükleyeceğim. Yüklediğimde e, yüklediğim günün akşamına da e, canlı yayında devam edeceğiz. Bir aksilik olmazsa gene bu akşam beşte, akşam beşte canlı yayına devam edeceğim. Kaldığımız bu beş saatin devamından hikaye ilerleterek, zaten bayağı bir yan görev yaptım ben. Ana hikayeden devam ederim direkt. Ana hikayeden oyunu devam ettireceğiz. Canlı yayına katılırsanız zaten chat de herkese açık. İstediğiniz gibi e, konuşa konuşa oyunu ilerletir oynarız. Ama daha sonrasında e, yayınlar katıl özel şekilde devam edecek. En iyi e, biraz da katılı biraz çekici hale getirmem lazım değil mi? Bu kadarını da e, anlayışla karşılarsınız. Oyun şimdilik gerçekten çok güzel. Burada videoyu bitiriyorum. E, çok da ilerlemeyeyim zaten, canlı yayınlarda ilerleriz. Bütün görevleri de tamamlamak istemiyorum açıkçası. Burada bir kaydedelim. Şuradan kaydediyoruz. E, dokuz saat oynuyor gözüküyorum da bayağı bir e, oyun böyle açık kaldı bekledi. Ben o kadar oynamadım. E, o ne be? Uyudum lan, ne oldu, o neydi? İnanılmaz bir saldırıya uğradım. Neydi o Pokemon? Şu mu saldırdı ya? Ciddi olamazsın.
Sen mi? Dur bir, bir dakika. Saldırsın bir daha. Saldır lan. O senin saldırın mıydı manyak? Yo, kaçtın sen benden. Az önceki başka bir şeydi ya. Tövbe bismillah. Neyse, buralar sıkıntı. Buralarda daha dolaşmayalım. Başımıza iş gelecek vallahi. Evet. Bu videoluk bu kadar. Ön incelememi de yaptım. Yorumlarımı yaptım. Oyunu Avustralya eShop'tan aldım dedim. Voucher sayesinde bin üç yüz liraya voucher aldım. İki Nintendo oyununda kullanacağım. Bu sayede bu oyunu altı yüz elli liraya almış oldum. E diğer muhtemelen Kirby's and the Forgotten Land'de kullanırım diğerinde. Onu da altı yüz elli liraya almış olacağım. Benim söyleyeceklerim ve göstereceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşeceğiz zaten. Şimdilik hoşça kalın. Haydi bay bay. Bu kanalın içerik üretmeye devam etmesine destek olduğunuz için Selçuk Gold üyeleri başta olmak üzere tüm katıl üyelerine sonsuz teşekkürler.